Hoş geldin. Counter Strike 2'de envanter inceliyoruz video serimizin ilk videosunda Lando Norris'in envanterine bakıyor olacağız. Açıkçası kendisinin yaklaşık benim tahminimce 150 bin dolarlık bir envanteri var. Ve envanterin içerisinde çok ama çok güzel skinler var. Özellikle yani kendi arabasını sürdüğü McLaren'in tonuna ve rengine uyacak çok güzel skinler tercih etmiş kendisi. Aynı zamanda kaskına özel de bir skin tercih ettiğini düşünüyorum. Öncelikle başlangıç olarak eldivenlerle başlayacağız. Sonra bıçaklarına bakacağız. Sonra bazı dünyanın birinci sırasında en düşük floatlu skinleri var. Onlara bakıyor olacağız. Sonrasında da stickerlı skinlerine bakıyor olacağız. Tabii ki hem dünyanın en düşük float'u olan hem de stickerlı skinleri de var. Onları da inceleyeceğiz. Ve son olarak sürpriz olarak kendisi benim Steam'den arkadaşım olduğu için sizle birlikte kendisinin yeni aldığı son birkaç tane bıçak var. Onlara bakıyor olacağız. Daha henüz hiç kimsenin haberi yok bundan. Ama sizler bu videoya özel görüyor olacaksınız bunları. Hadi yavaştan videoya geçelim. Evet, eldivenlerle başlıyor olacağız. Kendisinin tamı tamına 3 tane çok ama çok güzel eldiveni var. Bir tanesi dediğim gibi kendi kaskıyla çok bağlantılı açıkçası. Geri kalan diğer ikisi de yine çok özel eldivenler. Bunların özel olmasının en büyük sebebi 3 eldiven de Factory New kondisyonunda. Normalde Field Tested veya Minimal Wear bir eldiven alsanız bile pahalı olurken Factory New kondisyonundaki eldivenler inanılmaz pahalı oluyor. O yüzden öncelikle <sighs> en şok olduklarımdan bir tanesiyle başlayalım. Şimdi ilki Nox eldivenleri. Açıkçası bu eldiveni oyun içerisinde tercih eden prolar oldu, çok iyi oyuncular oldu veya ben de zamanında kullandım ama Factory New'una sahip olan birini ilk kez görüyorum. Bildiğim kadarıyla çok çok az sayıda var ve bu şu anda gördüğünüz eldiven dünyada 11. sırada en düşük floatlar içerisinde. Evet, ikinci eldivene geçtiğimizde abi inanılmaz bence ya, ben Lando Norris olsam ben de bu eldivenleri satın alırdım yüksek ihtimalle. Çünkü kendisini eğer Formula 1 takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Kendisinin kaskında full leopar deseni var. Yeşil, açık yeşil tonlarında, fosforlu yeşil tonlarında bir kaskı var ve leopar deseni var. Ve dostumuz Lando'muz kendisi gitmiş Snow Leopard eldivenlerinin yine Factory New'unu satın almış. Dünyadaki 14. en düşük float'ta eldiven bu da. Driver Gloves'da, Snow Leopard'larda. Bu da yine çok hoş bir eldiven bence. Yani gidip eldiven almayı tercih etsem almak isteyeceğim iki eldivenden ikisini de almış, açık konuşayım. Son bir eldiveni daha var. Bu Factory New değil. Field Tested kondisyonunda. Fakat bu da yine oyundaki çok ama çok değerli eldivenlerden birisi. 0.31 float değeri var. Ben şaşırdım açıkçası. En azından daha düşük floatlu bir Hedge Maze alır diye düşünmüştüm. Sonunda günün sonunda Lando Norris yani. Ama kendisi bunu tercih etmiş. Belki çok fazla kullanmıyor olabilir. Birazdan bakacağımız bıçaklar içerisinde Bazı bıçaklar var ki çok özeller. O bıçaklarla bence birlikte kombolayabilmek için almış bu eldiveni. Çok ana eldivenlerinden biri olduğunu düşünmüyorum. Sadece o bıçakları kullandığında kullandığını düşünüyorum açıkçası kendisinin bunu. 3 eldiven var. Dediğim gibi 3'ü de Factory New dedim. Sanıyorum ki kafam karışmış olabilir. 2 Factory New, 1 Field Tested Hedge Maze'lerle eldiven kısmını bitiriyoruz. Şimdi yavaştan bıçaklara geçeceğiz. Bıçaklara geçmeden önce size şöylece hızlıca bir göstermek istiyorum envanterin nasıl gözüktüğünü de. Çünkü dediğim gibi dünyanın birinci sırasındakiler altın rengiyle gözüküyor birazdan göreceğiniz ekranda. Ve kendisine inanılmaz fazla <laughs> dünyanın birinci sırasında olan en düşük floatlu item var. Gördüğünüz üzere yani dediğim gibi inanılmaz fazla şey var. Aynı zamanda kendisi sticker kapsülü de açmış belli ki ve onları bu küçük kapların içine koyup charm yapıyor belli ki. Dediğim gibi inanılmaz fazla dünyanın birinci sırasındaki skin'i var. Yavaştan bıçaklara geçelim arkadaşlar. Şöyle geri aldık bu ekranımızı. Açıkçası benim en sevdiğim bıçaklardan birisi Flip Knife. Ne kadar hani çok üst düzey gözükmese de Emerald'ına sahip olsam çok mutlu olacağım bıçaklardan birisinin Flip Knife Emerald'ın dünyadaki StatTrak de değil bu arada. StatTrak de değil. Dünyadaki en düşük floatlu birinci bıçağını Lando Norris almış ve dediğim gibi yüksek ihtimalle Hedge Maze'lerle bunu kombolayarak kullanıyordur diye tahmin ediyorum kendisi. Bu var. Bitti mi? Bitmiyor. Bitmiyor. Yine yeşilden gitmek düşünüldüğünde, konuşulduğunda kendisi bir de Karambit Gamma Doppler Phase 2'nin, yani Fake Emerald da diyebiliriz aslında. Çok yeşil olduğu için bu bıçağa Fake Emerald da denebiliyor ama tabii ki Emerald değil. StatTrak versiyonunu bu sefer yine dünyadaki en düşük floatlu birincisini satın almış ve şu anda bu arada aktif olarak satıyor da 16.000 dolar değer biçmiş kendisi buna. Float'ta satarken. Dediğim gibi bu envanterin değeri ne kadar, az önce gördüğünüz ekranda 59-60 bin dolar yazsa da benim tahminimce burada en az 150-200 bin dolar var, daha bile fazla olabilir. Evet, Gamma Doppler Karambit'le devam ettik. Bundan sonra daha böyle dikkat çekicileri gösteriyorum. Dediğim gibi dünyanın birinci sırasındaki bıçaklar var kendisinde zaten sahip oldu. Bir iki tane daha göstereceğim onlardan. Ama ya aslında çok ilgi çekmeyecek ama yine de dünyanın biri olduğu için aldığı bıçaklar da var açıkçası. Yok değil. Şimdi yine bence ilgi çekici, bu sefer mavi rengine kayıyoruz. Bence bunları Nox'larla kullanıyordur diye tahmin ediyorum. Huntsman bıçağı Phase 4 Doppler'ın Rank 1'i en düşük floatlu Phase 4 Huntsman bıçağını da yine sahip olmuş, satın almış. Aynı zamanda durmamış hocam, kendileri durmamış. Gitmiş Huntsman bıçağının Safirini de, Sapphire'ın da en düşük floatlusunu almış. Dünyada yine birinci sırada olan Huntsman Sapphire kendisine ait şu anda.
O da yetmemiş. Belli ki Flip bıçağını çok seviyor. <laughs> Landom. Belli ki Flip Knife'ı çok seviyor. 4250 dolara listelemiş bunu da kendisi. Flip Knife Doppler Phase 3 bu sefer. Phase 3'ün dünyadaki en düşük float. Bu arada bayağı karanlık gözüküyor ha bu versiyonu. İlginç geldi. En düşük floatlu versiyonu yine kendisi sahip. 4250 dolara listelemiş tam olarak. Ya inanılmaz yani, bu koleksiyon açısından, koleksiyon yapmak açısından gerçekten inanılmaz. Ve bence bu envanterin en değerli parçası. Şöyle en değerli parçası. Tabii ki çok değerli skinleri var ama bıçaklar arasındaki en değerlisine geldik. Benim zaten, sadece benim değil birçoğunuzun oyunda en çok sevdiği bıçaktır kendisi. Butterfly Knife, Sapphire, Safir Butterfly'ın maalesef ki StatTrak versiyonu. StatTrak olmayanı değil. Fakat StatTrak versiyonunun dünyadaki rank 1 en düşük floatlu versiyonu Lando Norris'e ait arkadaşlar. Yani bu nasıl bir para, bu nasıl bir şey hocam? Dünya şampiyonu olmak kaç para kazandırtıyor Formula 1'de diye sordurmuyor değil insana kendi kendine. Kendisinin bu arada 9'da kill'i var bu bıçakla. Yani oynuyor, bayağı CS oynuyor yani belli ki. Bildiğim kadarıyla en azından öyle söyleyeyim. Bıçaklar bu şekildeydi. En sonda dediğim gibi sürpriz bıçaklar olacak. Yine bu arada bu dünyada 3. olmasına rağmen size göstereyim. Dünyada 3. Tiger Tooth'a da sahip. Tiger Tooth'a sahip olmasının nasıl bir önemi var? Hızlı hızlı geçiyorum bir yandan sahip olduğu bıçakları. Tiger Tooth biliyorsunuz McLaren'in de rengi turuncu olduğu için fazlasıyla Tiger Tooth bıçağı satın almış kendisi. Bowie'ye de sahip olması lazım. Dünyadaki birinci Bowie'nin de envanterinde olması lazım diyecekken evet, aynen öyle, sahip kendisi. Dünyadaki number one Bowie Knife Tiger Tooth'a da sahip kendisi. Onun haricinde çok ilginç skinler var. Arsenic Spill gibi bu tarz aslında normalde 3-4 dolar fiyatı olan ama yine dünyanın birinci en düşük lowest float'lu cartı curtu skin'i olan çok fazla skin'i var. Yine aynı şekilde bu gördüğünüzde dünyanın en düşük float'lu Chromatic Aberration'ı. Şimdi bunların haricinde yine bu da aynı şekilde en düşük. Yani çok fazla en düşük float var. Tekrardan size envanter ekranını açıp göstereceğim zaten. Bir sürü var. Ama birazcık daha özel, yani hem en düşük float olup hem de özel diyebileceğimiz skinlere geçelim istiyorum. Arkadaşlar, Lando Norris AWP Desert Hydra'nın dünyadaki lowest float'lu souvenir olmayan normal versiyonuna sahip. Ya çok da güzel bir skin bu arada. Zamanında kullandığım bir skin. Tabii ki bu değil. Yani hani bu versiyon değil. Sanıyorum Minimal Wear veya Field Test'ini kullanmıştım ama yine çok keyifli, çok güzel bir skin kendisi. Yani keşke bizim de olsa hocam diyebileceğimiz skinlerden bir tanesi. Onun haricinde M4A1S Fade gibi başka skinleri de var kendisinin bu tarz gördüğünüz üzere. Ama Birazcık da yavaş yavaş o hoca bu nedir ya yapma diyeceğimiz skinlere geçelim istiyorum. Kendisinin iki tane AWP Graphite'ı var. Arkadaşlar, bir tanesinin üstünde, bir tanesinin üstünde. Şu an fiyatı 100 bin dolara yakın olması lazım. 100 bin dolarlık iBuyPower Katowice 2014 Holo sticker var. Aynı zamanda Crown da var. Tabii ki bu sticker'ın yeri iyi mi? Maalesef değil. Keşke scope'da olsaydı. Ama bir de ilginç bir de design. Yani mor, sarı, mavi bir charm eklenmiş Titan Holo'nun Katowice 2015 olması lazım. Charm'ı eklenmiş. Aynı zamanda Kato 14 iBuyPower. Biraz ilginç, biraz ilgi çekici ama gayet güzel görünümlü bir AWP Graphite'a da sahip kendisi. Hangisini kullanıyor çok merak ediyorum. Belki bir gün kendisini burada konuk etme fırsatımız olur. Sorarız kendisine de. Bir diğer AWP Graphite skinine bakıyoruz. Yine burada da Katowice 2014 stickerlarını fazlasıyla sevdiğini görebilirsiniz. Bu sefer Dignitas Holo sticker'ını tercih etmiş arkada. Yalnız niye Paso arkada tercih ediyor onu tam ben de anlamış değilim. Dürüst bir şekilde söyleyeyim sizlere. Ama yine bir Bravo koleksiyonundan AWP Graphite'ımız var. Şimdi kendisine önerecek olsak çok fazla skin önerebiliriz. Konuşabiliriz. Belki önereceğiz de. Bilmiyorum, zaman gösterecek bunu. Fakat bence çok keyifli bir envanter. Bence dediğim gibi konseptine ve sevdiklerine uyan bir envanter. Özellikle Driver Gloves Snow Leopard bence en güzel seçeneği yani bu envanterin seçtikleri arasında. Çünkü kaskıyla bir bağlantısı olması ki ve bir Formula 1 şoförünün kaskının en değerli şeyi olması bakıldığında çok birbirine uyuşan özellikler. Aynı şekilde böyle Glock'ları da var yani bu stickerların da tanesi yine şöyle söyleyeyim size 3-5 bin dolar arasında değişiyor yani. Hani bunlar ucuz itemler değil ama yani o kadar fazla item var ki yine aynı şekilde dünyanın birinci sırasındaki Containment Breach AWP'si var. Yani çok fazla skin var ama ben en özel olanları yine göstermeye çalıştım. Şimdi size tekrardan bu tarafı bir açalım. Siz envanteri bir son kez görmüş olun. Şöyle hani bakıp görmek isteyip kendisi de bakmak isteyecekler açısından. Bu arada bu tarz skinleri de var. Hiç yani 5 skin üstüne sticker yapıştırmış. Belli ki dediğim gibi oyunu oynuyor ve oyunu sevdiği için skinler satın alıyor. Yani hatta bir şey diyeyim mi size? Budapeşte Majör'ünün coin'ini bile almış yani. Yani yapmış mı? Belki pikemleri yapmamıştır ama almış mı? Almış. Belli ki oyunu seviyor efendim kendileri. Kimsenin bilmediği, şu an sadece kendisinde olan ve bizim görebildiğimiz ve arkadaşlarının görebildiği skinlere bakacağız. Abi çok ilginç. Çok yeni. Yüksek ihtimalle son bir hafta içerisinde aldığı 4 tane daha dünyanın birinci en düşük floatlu skin'i var. Evet. Önce normal skinlerle başlamak istiyorum. Bir tanesi Glock 18 Umbral Rabbit. Yine dünyanın birinci sıradaki <laughs> Glock'unu satın almış kendisi. Dayanamamış. Diğeri Yani yine aslında normal şartlarda çok ucuz olan ama çok da eski bir skin. 2018 Nuke koleksiyonunun skin'i. AWP Acheron yine dünyanın en düşük floatlusunu satın almış ve bu yine bence üst düzey olanlardan bir tanesi. Şimdi heyecanlı olan kısma gelelim. İki tane dünyanın birinci düşük floatlu bıçağı var. Bir tane de sanıyorum dünyanın 2 veya 3. olması lazım. Düşük floatlu bıçağı var. Bunlardan bir tanesi yine tabii ki şaşırmadık efendim. Kendisi hiç şaşırtmıyor bizleri. Survival bıçağı Tiger Tooth. Tiger Tooth seviyor. Tiger Tooth topluyor. Tiger Tooth istiyor kendisi. Bu arada envanterini aktif olarak da güncelleyip değiştiren biri. Eğer başka bir video gördüyseniz şu an en aktif hali bu. Sonrasında da belki değişebilir bu videodan sonra, haberiniz olsun efendim. Birincisi buydu. Bu çok özel olmayabilir ya da çok güzel gelmeyebilir size. Fakat Ursus bıçağı Doppler Black Pearl. Yine çok özel Doppler paternlerinden bir tanesi. Black Pearl'ün dünyadaki en düşük floatlu birinci bıçağını kendisi satın almış. Yeni almış yüksek ihtimalle. Kaç, ne kadar aldı bilmiyorum. Ama çok özel bir bıçak. Yani bu bıçağa sahip olmak ister miydim? İsterdim. Ursus ne kadar çok aşık olduğum bir bıçak olmasa da yine bence çok güzel gözüken bir bıçak. Ve son olarak bence envanterin en güzel gözüken skinlerinden bir olmazsa ikincisi. Belki Butterfly Sapphire'dan sonraki olabilir. Benim en sevdiğim bıçaklardan bir tanesi. Stiletto bıçağı, Doppler, Black Pearl. Dünyadaki 2 veya 3. olması lazım bunun da. Birinci değil maalesef bu ama 2 veya 3. En düşük floatlu skinini kendisi yine satın almış. Çok güzel gözüküyor. Yani açıkçası çok da hoş bir envanter dizmiş. Dediğim gibi kendisiyle belki bir şeyler yapma fırsatımız olur. Belki skin konusunda destek olabileceğimiz bir şeyler olur. Olur, zaman gösterir onu. Ama halihazırda zaten çok güzel bir envantere sahip. Çok güzel bence keşfediyor oyunu. Yavaş yavaş keşfettiğine inanıyorum. Önce Emerald'lara gitmiş. Ya Tiger Tooth'lar o hep hoşuna gidiyor zaten belli ki. Ama çok hoş yanları var bence envanterinin. Hayırlı olsun diyoruz Lando'muza. Umarım yeni sezonda da başarılar diliyoruz. Yine kendisini dünya şampiyonluğunda destekliyor olacağız. Ben Verstappen'i de çok severim. Kendisini de severim. Lando'nun envanteri böyleydi. Buna benzer farklı videolar istiyorsanız kimin envanterini incelememizi istersiniz? Neymar'ın da çok iyi bir envanteri var diye biliyorum. Ona bakabiliriz. Başka ünlülere bakabiliriz. Bulabildiğimiz ünlülerin envanterlerine. Çok ilginç videolar olabilir efendim. Başka video fikirlerini de aşağıda belirtmeyi unutmayın. Lütfen ama lütfen kanala abone olup videoyu beğenin. Çünkü bizim için çok değerli. Bizim için verebileceğiniz en büyük destek bu. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Seviliyorsunuz. Yayınlara gelmeyi unutmayın. Her gün 8-8.30'da CS oynuyoruz. İnanılmaz envanter isteyene dizeriz. Öptüm. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bye bye. Öptüm chat.
Snap, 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 snap.
Sen büyüyeceksin olarak bak demedi deme. Geliyoruz oğlum, geliyoruz. Hadi ben kaçtım. Kendinize dikkat edin.